Sen de içimde kalmasın diyorsan işte burası. Tam da senin yerin.
Benim hep üç tane hayalim vardı. Küçükken de çok hayal ederdim bunları. Hani müzik okuyacağım, kitap okumayı ve bir şeyler yazmayı, araştırmayı da çok. Tiyatro demiştim. Üç bölüm okuyacağım ve üç, bu üç mesleği de yapacağım. Ben insanın çünkü tek bir meslekte dünya hayatında var olmasına da karşıyım. Sonra işte öğretmenlikten çıkınca memlekete döndüm Hatay'a. Dört yıl bir şey yapmadım. Dergi çıkardık. Dört yıl Mavi Dergi diye bir edebiyat, kültür, sanat dergisi çıkardık. Sonra param bitti. Gidip orada gazetecilik yapacağım dedim. Çıktım. Geldim buraya ve gazetecilik için ilk rahmetli Soner abiyle konuşmuştum.
Soner Toros'la.
Soner Toros'la tanıştım. O sağ olsun bir yardımcı oldu ve orada kameramanla başladım. Kaldım Isparta'da işte. Mutluluk neye göre değişir tabii ama içimde mutluyum. Ama dışımda mutlu değilim. Yani etrafımda olan şeyler, ülke falan, siyaset, saçmalıklar, bunlardan dolayı mutsuzum. Ama iç dünyamda ben mutluyum. Mesela burada işte arkadaşlar var. Hepsi gazetecilik bölümünde. Birinci sınıf var, üç var, dört var. Radyo T V'de arkadaş var. Mesela onların en çok karşılaşacağı şey, ben net söyleyeyim, dört yıl sonra okul bittiğinde eğer gerçekten bu mesleği yapmak istiyorlarsa bir karşılaşacakları şey maddiyat. Yani bu zaten Türkiye'nin bir gerçeği. Ee, bölümde okuyan arkadaşlar da maalesef ki kendilerini geliştirme hususunda çok şeyler, çok yavaşlar. Yani şöyle yavaşlar diyeyim, hani böyle yetmiş yaşında dede gibi konuşmayayım ama yok abi değil.
Dede gibiyiz Abdo, sen otuz üç, ben otuz oldum.
Olsun ama hani şöyle yani
<laughs> Ama arkadaşlar da yirmi yaşında. Şimdi birazcık da bizim bakış açımızla bakmaları çok normal değil.
olsun olsun yaşın.
Yani bunu bekleme hakkımız da aslında yok. Yapsalar ne güzel olur düşüncesindeyim ben.
Ben maalesef buradan mezun olup da hala kurgu montaj bilmeyen, dizgi bilmeyen, yani mesela haber metni yazmak da değil aslında. Bunları bilmeyen arkadaşlar var. Bu bir, bir fonksiyon. Hangi alanda araştırma, buna edebiyat da dahil mesela, hangi alanda araştırma yaparsan yap. Gazetecinin temel prensibi nedir? Kamuyu doğru bilgilendirmek, doğru. Ama bazı doğrular var ki bazı insanların hoşuna gitmez. O zaman karşılaşacağın tehlikeli şeyler olur. Nedir? Onların başında Türkiye'de mahkemedir. Direkt yazdığın bir doğruları söylemişsin. Hani örnek veriyorum, burada bir doğa katliamı yapılıyor ki Isparta'da yapılıyor. Doğa katliamı ile ilgili bir haber yaptın, araştırdın, ettin ve bunu makale şeklinde yazdın. İlk karşılaşacağın şey bir kere toplumsal baskı olur. Isparta'da yaşayan, önde gelen isimler sana baskı.